Merhabalar, hoş geldiniz Nazike Hanım.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
<chuckles> İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ee, bugün psikolog Nazike Meşe ile birlikteyiz. Ee, çok merak edilen birkaç soruyu cevaplayacağız birlikte. Ee, dilerseniz başlayabiliriz sorularımıza.
Evet, evet, lütfen.
Ee, ilk sorumuz, erkekler ilişkinin ilk aylarında daha düşünceliyken zaman geçtikten sonra bu ilgi neden azalıyor?
Hımm. Evet. <chuckles> Çok, eee, kompleks bir soru ama böyle üzerinde biraz sohbet edebiliriz. Eee, öncelikle ilişkinin ilk ayları biz hep balayı olarak nitelendiririz.
Hı hı.
Yani her ilişki biraz yüksek başlar. Çünkü herkes birbirini etkileme telaşındadır ve herkes biraz olduğundan daha, eee, ilgili, daha sevgi dolu, daha işte hünerlerini sergilediği bir, eee, dönemdedir.
Hı hı. Hı hı.
Eee, oksitosin, dopamin gibi mutluluk hormonlarıyla beraber bu potansiyelimizi daha fazla ortaya koymaya aslında, eee, meyilliyiz. Eee, sonrasında sanırım bir rutinleşme oluyor. Yani yeni keşfettiğimiz bir, eee, süreçten daha alışıldık davranışlara döndüğü yerde o rutinleşmeyle beraber daha ilgisiz, eee, oluyoruz. Yani görünüyoruz ya da görünüyor.
Artık alışkanlık olmuş gibi oluyor sanki bazı hareketler, bazı tavırlar.
<chuckles> Hı hı.
Alışkanlık olmuş gibi. <laughs>
Eee, sonra roller değişebiliyor. Yani aslında şöyle, ilk aşamada da ilişkinin ilk aşamasında birazcık daha tedirgin davranıyoruz.
Hı hı.
Aman işte karşı taraftaki kendimizi merak ediyoruz ve orada biraz, eee, iyi durmak istiyoruz. Eee, bu sebeple biraz daha, emm, samimiyetin dışında daha dikkat ettiğimiz, eee, bir yerden ilişki uzun vadede daha rahat davranmaya, karşı taraftan kabul gördükçe ve sevildiğimizi hissettikçe daha doğal davranmaya başlıyoruz. Eee, bu da aslında evet bir sebebi olabiliyor zaman geçtikçe.
Baş, evet. Başta nasıl göründüğümüz çok önemli oluyor anladığım <laughs> kadarıyla.
<chuckles> Kesinlikle.
Nasıl göründüğümüz, nasıl bir izlenim.
Aynen öyle. Bir de, eee, duygusal yatırım farklılıklarından bahsedebiliriz. Eee, yani ilişkiye bakışımız, ilişkiye yüklediğimiz anlam, kişinin bağlanma stilleri, yani bunlar, eee, aslında o bağlamda kendince çok önemli.
Hı hı.
Yani partnerimizi bir kendi ihtiyacımız olan ilginin dışında bir de karşı tarafın kapasitesine bir bakmamız gerekiyor. Yani onun sevdiği insanlarla ilişkisine bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Karşımızdaki kişi bir ilişkiyi kurarken bunu nasıl devam ettiriyor, nelere özen gösteriyor ya da gösteremiyor, neyi öğrenmiş, neyi öğrenememiş.
Hı hı.
İlişkide yapılan en büyük hatalardan bir tanesi kişinin kendi ihtiyaçlarına çok fazla odaklanması aslında. Yani karşı tarafı bu kendi kaygımızdan, işte acaba ilgisi mi azaldı, eskisi kadar beni sevmiyor mu bugün, işte tek neyle günaydın yazmış, beni sevmekten vaz mı geçti gibi.
<laughs> Bugün normalden yarım saat geç yazmış.
Gibi.
Ne oldu?
<laughs> Mesela <laughs> yani biraz daha orada kendi kaygılarımızdan sıyrılıp karşı tarafın da farklılıklarına ve ilişkiyi yaşama biçimine, sadece yaşadığı ilişki biz değiliz çünkü yani çiçekle, böcekle, kendi ailesiyle, arkadaşlarıyla olan ilişkisindeki gösterdiği özene, e, bir bakmak gerekebiliyor.
<laughs> Evet, evet. Hı hı.
Burada da bağlanma stilleri aslında önemli bir konu.
Hı hı.
Ee, ama böyle daha hiç bu, budaklandırmadan orayı belki daha farklı bir günde soru cevap yapabiliriz. Ee, yani son olarak da aslında, e, sevgi dillerinden bahsedebilirim. Yani sevgi dili biraz şöyle adlandırıyorum. İşte benim için sevmek, e, partnerimin hayatını kolaylaştırmak olabilir. Yani işte gün içerisinde onun unutmaması gereken bir şeyi hatırlatmak olabilir.
Hı hı.
İşte ona bir konuda yardımcı olmak olabilir ama karşı tarafın ihtiyacı bu mu? Yani ben, e, bir noktada şunu istiyor olabilirim.
Evet, evet.
E, derin bir sohbeti belki, e, bir noktada sevgi olarak alıyor olabilirim. Ya da bana sık sık sarılılmasını, bana sık sık özledim denmesini, sık sık sevdiğinin hatırlatılmasını, e, se-, yani bunlar olduğunda sevildiğimi hissediyor olabilirim ama karşı taraf bakalım, e, nasıl sevildiğini hissediyor ve nasıl sevdiğini gösterdiğini düşünüyor.
Hı hı.
Burada, e, bu noktada aslında konuşabilmek, iletişime de geliriz zaten ilerleyen zamanlarda ama buraya da bir bakmak lazım.
Farklılıkları bir anlamak gerekiyor en başında. Herhalde ilişkinin iki tarafta aynı değil, birbirinin aynısı değil.
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı. Bir de aslında bireysel alan var. Yani oraya da değinmek istiyorum kesinlikle.
Hı hı.
Yani bizim çiftler biraz şey, biz elmanın iki yarısıyız ve <laughs> her şeyi birlikte yapmalıyız gibi.
Her şey birlikte.
Yani artık biz çiftsek işte beraber sosyalleşmeliyiz, işte beraber bir şey deneyimlemeliyiz, beraber arkadaşlarımızla oturmalıyız.
Yalnızlaşacaksak da birlikte yalnızlaşmak.
Yalnız <laughs> baş başa yalnızlaşacağız gibi. Yani partnerlerden bir tanesinin bireysel alana ihtiyaç duyduğunda da, e, bu ilgisizlik olarak algılanabilir.
Hı hı. Yanlış anlaşılmalar oluyor demek ki.
<laughs> Evet. Yani böyle biraz aklıma gelen bunlar var aslında, bu başlıklar var.
Gayet bilgilendirici oldu bizim için de. Eminim birçok kişinin de sorusunun cevabı olmuştur. Ee, diğer soruya geçebilirim isterseniz. Ee, bu aşamada ilgisiz kaldığını düşünen kişi ne yapmalıdır?
Ee, şimdi bu aşamada ben ilgisizim, e, diyorsa öncelikle şunları belirlemenin ben sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ee, nerelerde fark ediyorum bu ilginin azaldığını? Yani ne oluyor orada?
Neler yaşanıyor?
Neden yaşanıyor? Ee, bu gerçekten yani hani makulce paylaşılmış, ifade edilmiş, beklentilerin söylenmiş olduğu bir yerde mi ben bu karara varıyorum?
Hı hı.
Ee, sonrasında bu ilgi ihtiyacı aslında başka bir ihtiyacımın göstergesi olabilir mi?
Hı hı.
Yani, e, Bir noktada önce bir kendime ne oluyor bana, ne hissediyorum, bu hissettiğim duygunun arkasında başka bir ihtiyacım yatıyor olabilir mi?
Hı hı.
Yani bireysel olarak kendimi yalnız hissediyor olabilir miyim? Daha farklı bir şeye moralim bozuk oluyor olabilir mi? Yani belirlemek çok önemli. Anlamlandırmak, tanımlamak, beklentileri, ilişkiden ne beklediğimizi.
Hı hı.
O aşamada kişinin öncelikle e, bir kafasında hakikaten oturtması gerekiyor. Neyin gerçekten ilgisizlik olduğunu, neyin gerçekten makul bir ilgi beklentisi olduğunu.
Eee, peki minik bir parantezle ben kendi sorumu sıkıştırayım araya.
Evet. <chuckles>
Eee, kendine, kişi kendine baktığı zaman işte sorun bundan kaynaklanıyor olabilir, hani benim buna ihtiyacım var deyip bunu açıkça, eee, kendine dile getirebildikten sonra partnerine sizce şeffaf olmalı mı yüzde yüz?
Hı hı.
Benim ihtiyaçlarım bunlar bunlar deyip açıklık gerekli mi sizce?
Hı hı.
E, tabii ki gereklidir ama yüzde yüz açık olmak, şeffaflık gerekli mi sizce?
Hı hı. Ee, yani eğer şu yoksa, karşı tarafı kötüde bırakmaya çalışma yoksa, senin yüzünden ben böyle hissediyorum, sen bana bunu yaptın gibi bir tav- tavır yoksa, ilişkiden beklentilerimiz zaten konuşulması gerekiyor.
Hı hı. Suçlama yoksa, evet. Hı hı.
Yani ben bunu olduğunda seviyorum ve mutlu oluyorum dendiğinde ee, ve bir noktada kişi, yani bu bir ilişkinin dinamiği, gerçekten bir ilişkinin iyi bir, sağlıklı bir ilişkisi olması için çok fazla kriter var.
Hı hı.
Bu da onlardan bir tanesi.
Hı hı.
Ee, birbirimize sevgimizi gösterme şeklimiz en önemlilerden bir tanesi. Genelde tabii daha kolay eleştirel tarafta birbirimizi nasıl yaralayacağımızı bilmek ama insanlar hakikaten sevgi dilini öğrenmeyi daha zorlanıyorlar e, mesela.
Evet. Evet.
Bu da bence şöyle, e, kişinin kendisiyle ilişkisiyle alakalı. Yani ne kadar e, ben neyin beni rahatsız ettiğini ama bu benim kişisel sorunum mu yoksa partnerimden kaynaklı bir sorun mu diye e, sorgulamadığında orada biraz işler karışıyor.
Hı hı.
E, yani anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
Ya bu duygu beni bana ait, benim kendimle ilgili düşündüğüm bir duygu mu yoksa partnerim mi bana böyle hissettiriyor?
Evet. Orada bir karmaşa.
Orada bir karmaşa var kesinlikle.
<chuckles>
Ama tabii ki her zaman e, bu şey değil, şeffaf olacağız diye de ama karşı taraftan sürekli e, kendisini ya ben ne yaparsam yapayım herhalde olmuyor, e, beğendiremiyorum gibi bir de tavıra da sürüklemeden.
Hı hı.
Yani böyle her şeyin dengesiyle beraber ne söylediğimizi iyice bir tartarak ve samimi <chuckles> söylememiz gerekiyor, evet.
Evet. Evet. <chuckles> Teşekkür ediyorum sorumu cevapladığınız için.
<chuckles> <chuckles>
Ee, üçüncü sorumuza geçiyorum. Ee, peki bu ilginin kriteri var mı? Nerede benim sorunum, nerede bu ilişkinin sorunu olduğunu anlayacağım.
Harika, harika bir soru.
Tam yerinde.
Tam yerinde bir soru. Şimdi burada ilgi kriteri aslında bir noktada böyle maalesef keşke bir anayasası olsa da biz baksak, yani ilgi kriteri, ilişkiler böyle olmalı.
Nedir ne değildir.
Evet, bizim de zorlandığımız kısım herkesin kendince bir sevgi dili var ve herkes bunu karşı tarafa dayattığı için.
<laughs>
Yani seven insan şöyle yapar diye herkesin ağzından mutlaka bir cümle duymuşsundur.
Hı hı.
Çünkü e, <laughs> herkes mutlaka sevgiyle ilgili bir e, kendince e, kendisine birkaç kural belirliyor ve ona böyle kıstas belirliyor.
Evet, evet.
Şimdi hal böyle olunca ilgi kriterinde de biri işte bunu yapmıyor. Bir insan sevgilisini günde yirmi kez aramalı. Mesela birinin <laughs> ilgi kriterine bakmak lazım. Ne kadar e, gerçekçi, ne kadar makul, ne kadar karşılanabilir. E, yani dönüp bir bakmam lazım. Tabii önce beklemem de lazım. Bu ilgi kriteri ne demek? Ben ne olduğumda sevildiğimi hissediyorum. Yani her gün çiçek mi getirilsin?
Hı hı.
Benimle de derin sohbetler mi edilsin? İşte ne bileyim her sabah günaydın mı yazsın? Beni görmeye mi çalışsın? İşte haftada iki üç kez neyse o.
Hı hı.
Ee, mesela bir hikayede kişi diyor ki benim her gün görmem lazım onu, yani böyle diyor ben sevgili olamam. Benim bence sevgili olmak demek her gün birbirimizi görmek demek. Yani bu çok fazla kişiden kişiye göre değişiyor.
Hı hı. Değişken bir şey, evet.
Değişen bir şey. Şimdi bir burayı sorgulamak lazım. Ee, sonra bir ilgimin, e, ilgi beklentimin ne kadar makul olduğunu bir sormak lazım. Sonra beklentiler ve gerçekler. Yani bu beklentileri yapıyorum ama karşı tarafın da bir tarzı var. Yani sevme tarzı var, sevme kapasitesi var. Karşı taraf bunu ne kadar karşılayabilir? Yani orada da biraz e, gerçekçi olunmadığında e, ilişkide böyle çatırdamalar başlayabiliyor. Bir de e, dengesiz çabayıdan bahsedebilirim bunun arkasından. Yani dengesiz çaba da ilişkide hep biri e, ilgilenmemeli.
Hı.
Hep biri arayıp sormamalı, hep biri görmemeye çalışmamalı. Yani uzun vadede ben sürekli bir diğerini e, memnun etmeye çalışıyorsam da ilgisiz hissedebilirim kendimi.
Tek taraflı çaba herhalde bir noktada yoruyordur zaten çabalayan kişiyi de.
Hı hı. Evet. Yani bir de denge gerçekten önemli yani o noktada. Ee, sonrasında az önce bahsettiğimiz gibi yine iletişim çok önemli burada da. Yani ben bundan rahatsız oluyorum.
Hı hı.
Ee, işte karşı taraftan beklentiler, talepler. Ee, bir de bazen hakikaten e, şöyle de olabiliyor. Yani bambaşka bir konuya geçsin istemiyorum ama e, kişi hakikaten kontrol duygusu bağ kurmanın önüne geçebiliyor ilişkide. Yani güçlü hissetmek için, e, karşı ta- yani kendini konforlu hissetmek için karşı taraftan da sürekli bir e, ilişki konusunda çabalasın istiyor.
Hmm.
Bu da yine bir güç, yine bir bağlanma stillerine kayıyor ama çok kaymadan bir de Karşılıklı algılama sorunlarından bahsedip aslında konuyu kapatmak istiyorum.
Hmm.
Ee, karşılama algılama sor, karşılıklı algılama sorununda şöyle bir hikaye var.
Hı hı.
Daha önce duydun mu bilmiyorum ama uzun zaman ben bazen danışanlarıma da örnek veriyorum. İşte e, adam karısına diyor ki kendi içinde ama söylemiyor. E, diyor ki ben diyor ekmeğin dışına diyor bayılıyorum diyor. En sevdiğim yeri ona vereyim diyor. Adam, kadın da diyor ki içinden ben de diyor ekmeğin içini seviyorum. Ona vereyim. <laughs>
<laughs> İkisi de iyilik olsun diye.
Böyle ikisi de ikisi de iyilik olsun ve işte karşı tarafı sevdiği için uzun zaman birbirlerine sevmedikleri yerleri yedirmeye çalışıyorlar. <laughs> Yani e, bir noktada orada e, kesinlikle işte birbirini tanımamak ya da ifade etmemek yine birçok e, durum var ama e, şimdi bu bir de bir yerde tak deyip yeter artık ben ekmeğin içini yemek istemiyorum dediği bir yerde ben senin için en sevdiğim yerimi verdim gibi bir serzenişte de kişi şaşırabilir. Ben çünkü boşuna mı yaptım bu kadar gibi bir algı da olabilir. Ee, o yüzden bu aşamaya da dikkat etmek gerekiyor. <laughs>
Tarafların, e, istekleri, talepleri birbirine açıklığı çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle.
Anlattığınız gibi. E, bugünkü sorularımız bu kadardı. Bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz sorularımızı yanıtladığınız için.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Keyifliydi sorularda.
Biz de çok keyif aldık. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. <laughs>